Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. MediaMarkt Meydan A V M mağazalarında bu sefer farklı bir inceleme ile karşınızdayız. Benim bir süredir kullandığım ve birebir aynı fiyatta olan ama farklı insanların ihtiyaçlarına göre ayarlanmış Philips'in iki kulaklığından bahsedeceğim. T A T yirmi iki sıfır altı ve T A T yirmi iki otuz altı bizlere neler sunuyor? Gelin bu videoda görelim. İlk olarak T A T yirmi iki otuz altıdan bahsedelim. Baktığınızda oldukça küçük bir kutusu olduğunu görüyoruz ve hissiyatı da oldukça iyi seviyede aslında. Şöyle bizdeki beyaz rengi ama buraya da farklı farklı renklerini koydum. Siyah, beyaz, yeşil ve pembe renkleri arasında tercih yapabiliyorsunuz. Özellikle yeşille pembenin çok güzel göründüğünü söyleyeyim ama beyaz da oldukça şık duruyor. Tek dezavantajı ne olabilir? Beyaz kutu birazcık fazla kiri gösterme ihtimali var ama onun dışında beyaz bir telefon kullanıyorsunuz. Eşleştirmek için tabii ki beyaz daha güzel olabilecek seviyede. En güzel yanlarından biri fiyat performans ürünleri olması ve çok küçük taşınabilir yapıda olması. Şöyle açtığımda gerçekten bir premium hissiyat dediğimiz hissiyatı verebilen bir kutuya sahip ve rahatlıkla şöyle salladığımızda da düşmüyor. Kapak da kolay kolay kapanmıyor. Gördüğünüz gibi. yirmi iki otuz altının yapısı açık tasarım dediğimiz şekilde ama bunu da kulağınızın içine dönecek şekilde ayarlandığı için aslında tasarımsal olarak çok güzel bir duruşu var ve çok da büyük değil. Hatta şöyle takıyorum, şu anda telefonumla eşleşiyor. Şöyle taktığımda bu küçük yapıda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir seviyede görünüyor. Üzerinde kontrol tuşları var. Bu tuşlar vasıtasıyla şarkıyı durdurup başlatma, e, arama geldiğinde onu kabul etme ya da reddetme gibi şeyleri yapabiliyorsunuz. En güzel yanlarından biri tek şarjda altı saatlik pil ömrü sunması. Birazdan kulak içi olanından da bahsedeceğim ama ikisi için de geçerli durumlar olduğunu söyleyeyim. E, bu sayede uzun bir süre kullanabiliyorsunuz. Kulaklığın kendi şarjı da on iki saat daha katarak toplamda on sekiz saatlik bir deneyim sizlere sağlıyor. Ama tabii ki on dakikalık şarjla bir saate varan bir kullanım ömrü de olması, siz seyahatteyken, e, şarjınız bittiğinde hemen kulaklığı şarj girişine takıp şöyle yerleştirip on dakikalık beklemeyle uzun bir süre alabiliyorsunuz. Ses performansı konusunda yirmi iki otuz altıyı gerçekten sevdim. Normalde beni bilenler bilir. Ben normalde silikonlu yapıyı, yani ben burada yirmi iki sıfır altıyı tercih ederdim ama açık tasarım olmasına rağmen oldukça doygun bir şekilde sesleri verebilmesi beni etkiledi. Hani basları, tizleri, midleri ve vokal seslerini çok iyi bir şekilde ayırabiliyor. A A C kodeğiyle bağlayabiliyorsunuz. Tabii ki daha yüksek kodekler bu tarz modellerde beklenmiyor.
Ama I P X dört sertifikası ile beraber açık tasarım olmasına rağmen yağmurda, terden vesaire etkilenme oranı da ortadan kalkmış oluyor. Açık tasarımlı kulaklıkların en güzel yanlarından biri aslında dışarıdan sesleri vermesi. Ben kendim bunu çok sevmem ama özellikle İstanbul, İzmir, Ankara ya da yurt dışındaki metropollerde yaşadığınızda oradaki araç seslerini duyma, uyarı seslerini duyma açısından açık tasarımında güzel bir kısmı var. Ki silikonlu olanlar uzun kullanımlarda bazı insanların kulaklarını da ağrıtabiliyor, kulaklarını ağrıtabiliyor. Bunda öyle bir sıkıntı yaşamadığınızı söyleyelim. Gerçekten hani her kulağa da uyabilecek bir seviyede şöyle duruyor ve hatta sallama testimizi de yapalım. Şöyle salladığımda herhangi bir şekilde kulaklığın çıkmadığını görüyorsunuz. Bir de dediğim gibi yirmi iki sıfır altı var. yirmi iki sıfır altıda hemen hemen aynı boyutlarda olan ve kulak içi yapısında olan bir versiyon. Bunda üzerinde silikon olmasıyla en azından kulağınıza taktığınızda bir pasif gürültü engelleme oluşuyor. Şu anda ben buradaki sesleri duymamaya başladım mesela. Kendimle konuştuğum için dış seslerden arındırmış oluyorum. Bir de üzerine müzik açtığımda tabii ki pasif gürültü engelleme sistemiyle çok daha iyi bir seviyeye çıkıyor. İçerisinden tabii ki kulak uçları da çıkıyor. Kendinize göre büyük, küçük, orta seviyelerde tercih edebilirsiniz. Ben her zaman en büyüğünü takıyorum ve tabii ki bu gürültü engellemeye önemli bir avantaj da bizlere sağlıyor. Bu açıdan hani ben kendi yirmi iki sıfır altıya biraz daha yakınım. Siyah rengi de mat siyah ile çok güzel duruyor ama zaten hani kutuların boyutları bile neredeyse aynı. Burada sadece birazcık enine bir genişlik var. O da silikonlu şekilde olduğu için. Şöyle tekrar koyalım. Bunda da aynı düşme testini yapıyorum. Kapak açılmıyor. Açık bir şekilde denediğimde de şöyle bunda mesela düştü. Bu açıdan baktığımızda fazladan da sallamamak mantıklı olabilir ki zaten hani şu seviyede nasıl bu kadar sallayabiliriz? Sonuçta kapak kendini açmadan durabilmesi de önemli avantajlarından biri. Her iki üründe altında görebileceğiniz gibi tip C bağlantısından şarj oluyor. Bu sayede dediğim gibi on dakikalık şarj zaten size bir saatlik bir ömür eklemesi güzel artılarından biri. Ama kulaklıklardaki en güzel şeylerden biri de mono modunun olması. Yani hem yirmi iki sıfır altıda hem yirmi iki otuz altıda da tek kulaklıkla kullanabilirsiniz. Özellikle işte ofisteyken bir yandan müzik dinleyip ya da telefon görüşmesi yaparken ofisteki insanları duymak için. Bazı insanlar bunu galiba araç sürerken de yapıyor. İşte telefona uzanmamak vesaire adına. Eğer araçta bir işte telefon görüşmesi yapabileceği Bluetooth sistemi yoksa o tarz durumlarda tabii ki bunu da kullanabilirsiniz ama araçta tabii ki ben kendim önermiyorum. Ses doygunluğu konusunda tabii ki kulak içi olanın yani yirmi iki sıfır altının bir avantajı var. Size bir yalıtım sağladığı için basları, tizleri birazcık daha iyi bir şekilde hissetmenizi sağlıyor. Hani arasındaki farkı bahsettiğimizde bu ama Zaten teknoloji olarak, kalite olarak birebir aynı ürünler olduğu için aslında buradaki olay sadece silikon ucun size sağladığı pasif gürültü engellemeyle sesleri biraz daha iyi, e, duyabilme avantajının olduğunu da söyleyelim. Ama genel deneyimde, e, beş yüz altı yüz T L bandında olan fiyatlarıyla gerçekten fiyat performans kulaklıkları arayanlar için önemli bir artı. Çünkü daha önce bile ucuz dediğimiz ürünlerin artık bin T L hatta üzerine çıkan seviyelerde olduğunu düşünürsek burada, e, özellikle hem T A T yirmi iki sıfır altı hem T A T yirmi iki otuz altı güzel bir sonuç veriyor. Peki mikrofon kalitesinde nasıllar? İsterseniz bir de o kısmı görelim.
Şu anda sesimi Philips'in T A T yirmi iki otuz altı kulaklığından duyuyorsunuz. Sessiz bir ortamda, hatta hafif yankılı bir ortamda bulunuyorum. Ayağa kalkıp yürüyerek de konuştuğumda bu şekilde bir deneyim alıyorsunuz. Şöyle bir balkona da çıkayım. Hafif korna sesleri ve yol sesi de duyuyorum. Şöyle eğilip konuştuğumda da bu şekilde bir deneyimi T A T yirmi iki otuz altı ile beraber alabiliyorsunuz. Açık tasarımlı olduğu için dışarıdaki sesi daha iyi aldığımda benim sesimi de nasıl ayırıp vereceğini şimdi hep beraber gördük. Şimdi de sesimi Philips T A T yirmi iki sıfır altı modelinden duyuyorsunuz. Kulak içi yapıda ve silikonlu olduğu için ben kendi sesimi gerçekten az duyuyorum. Ama şu anda yine aynı ortamdaki kapalı ortamda, yankıda yapan ortamda yürümeye başladım. Ve şuradan tekrar kapıyı açıyorum. Ve yine kuş seslerinin ve yol sesinin olduğu yere geldim. Yol sesini çok az bir şekilde duyuyorum. Ee, yirmi iki otuz altıya göre daha az duyuyorum ama mikrofon performansları da tahminimce çok benzer olacaktır. Şöyle kapatalım kapıyı ve tekrar yerime oturup, e, videonun da, daha doğrusu ses kaydının da sonuna gelmiş oldum. Lütfen düşüncelerinizi açıklamalar bölümünde aktarmayı unutmayın.
Gördüğünüz gibi bence gayet kabul edilebilir seviyede, sesinizi karşıya anlaşılabilir gidecek şekilde ayarlanmış. E, bu da bence fazlasıyla yeterli. Hatta benim beklentimin bile üzerinde çıktı. Ben biraz daha böyle mekanik mekanik ses bekliyordum ama iyi bir şekilde karşıya aktarmayı başardığını söyleyelim. Peki sizler T A T yirmi iki sıfır altı ve yirmi iki otuz altı hakkında neler düşünüyorsunuz? Ürünleri kullananlarınız var mı? Dilerseniz işte başta MediaMarkt olmak üzere farklı teknoloji mağazalarında da gidip özellikle boyutunu ve dokusunu görebilirsiniz. Çünkü ben tek elimle <laughs> ikisini tutabileceğim kadar küçük cihazlar ve bu sayede hem şık hem de taşınabilir bir ürün elde etmiş oluyorsunuz. Sizin favori renginiz de hangisi, onu da lütfen söyleyin. Dediğim gibi ben yeşili birazcık daha sevdim. Çok daha böyle şık ve farklı duracak gibi geliyor diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelememizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.